Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere suyu iflas etmeden elimizi nasıl yıkayabiliriz onu söyle, onu anlatacağım. Biz böyle bir şey yaptık. Sıvı sabun boş kutusuna normal çeşmeden akan suyu doldurduk. Bu da sıvı sabun. İlk önce elimizi bunda ıslatıyoruz. Ondan sabun katıyoruz. İyice içimizden ona kadar sayarak ovalıyoruz. Bir. Ondan sonra çeşmeyi de az biraz su açarak elimizi yine ona kadar sayarak ovalıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte bu kadar. Bay bay.